Merhaba değerli dostlar. Herkese hayırlı günler diliyorum. Sağlıklı dolu günler diliyorum. Geçen hafta başlatmış olduğum tahmin yarışması 18 Kasım saat 21'de sonlandı. Normalde bir saat sonra açıklayacaktım ama şartlar uygun olmadığı için offline bir video hazırlamaya karar verdim ve şimdi ben kazanan arkadaşı, daha doğrusu bakacağım, birden fazla arkadaş varsa ya da arkadaşları, ona göre hep birlikte sonucu göreceğiz arkadaşlar. Videonun devamında sayımı da göstereceğim ben sizlere. Toplam kaç adet olduğunu göreceğiniz sayım videosu da bu videonun devamında yer alacaktır. Arkadaşlar toplam 990 adet balsa mantar vardı. Şimdi gelin hep birlikte yorumlara bakalım. En yakın tahmini kim veya kimler yapmış inceleyelim. Bu arada bir hafta içerisinde videomuzda 1385 arkadaş tarafından izlenmiş. Teşekkür ediyorum ilgi ve alakanız için. 178 tane yorum var arkadaşlar. Şuradan yorum sıralaması yapalım. Evet arkadaşlar, şimdi 990 adet demiştik. 2 tane 900 var. Şöyle hep birlikte 2050 yaklaşmış Murat Kaburga. 968 Serhat Taylar çok yaklaşmış. 670, 2000, 740, 875, 780, 691, 1500 daha yakın. 1007 yakın. Yani oldukça yakın, bakacağız. 250, 4400, 823, şöyle inelim. Kontrol ediyorum. 450, 871, 940 oldukça yaklaşmış. Yaklaşık 50, evet 50 şey var. 2000 adet. Ahmet sen biraz fazla söylemişsin dostum. 976 Mehmet Gül oldukça yakınlaşmış. Bakalım başka yakın var mı? 960 yakın ama kaybetti. 1110, 1212, 1071, 1220, 615. O tahmini 990 adet. Vallahi Kaan arkadaşımızı yani tebrik ediyorum. Şu an birinci kazanan o gözüküyor. Tam doğru isabet, 990 adet. 462 adet. Başka kazanan var mı? Hatta şöyle Ctrl F yaptım. 990 diye aratıyorum arkadaşlar. Başka var mı? Yani şu an ben sonuç ekranını gösteremiyorum ama search ekranını. Yine ben aşağı doğru ineyim. Kayıt altına almış olalım bu anı. 999 Fatih Akdoğan çok yaklaşmış. 790 iniyorum. Mehmet sen de 1311, yani hiç fena değil. Tabii çok daha iyi yorumlar var. 943 mesela. 1040 da bir hayli yakın sayılır. O 999 bir tane yukarıda vardı galiba. Şu bazen arkadaşlar aralara da yorum yapıyor. Onlara da bakıyorum. 999. Ama bizim doğru tahminimiz 990 adetti. Bakıyorum, iniyorum aşağıya. 930. Şurada bir şey var mı? 650. Şöyle bakalım. 800. Evet arkadaşlar. 990 yorumu bir tek Kaan arkadaşımızdan gelmiş. Şuraya da yorum olarak kendisini tebrik ediyorum. Ah, pardon. Evet, cevabımızı da verdik. Kendisini tebrik ettim. Eğer arkadaşa ulaşamazsam bir hafta süre veriyorum. Bir hafta içerisinde dönüş alamazsam iki tane 999 tahmini vardı. Onları kazanmış sayacağım arkadaşlar. Ve iki kişi olduğu için ikisi arasında yazı tura atacağım. Videomun devamında arkadaşlar sayım videosunu göreceksiniz. Ve aynı zamanda arkadaşlar yeni birkaç videom olacak yemli takımlarla ilgili. Yemli takımlar değil daha doğrusu. Evde yem nasıl hazırlanır, meraya nasıl gidilir. En kısa sürede inşallah yetiştirirsem bunu da sizlerle paylaşacağım. Eğer kanalıma halen abone olmadıysanız abone olup beni desteklerseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı dolu günler diliyorum. Allah'a ısmarladık.
Değerli dostlar, sayım işlemi başlıyor. Şöyle sayımın bir tarafında yoldaş Tekin Ulusan, bu tarafta bendeniz Gazi ÖZATA, Gazi Fishing. Şimdi o benim elimde kamera var. O yüzden o benden fazla sayacaktır. Şu an o da ben de bilmiyoruz. Bu kadar şeyi deldik ama. Hadi Bismillah deyip sayıma başlayalım. Bismillah. Şimdi arkadaşlar, neden balsa ağacı kullanıyorum? Yani bunu sayarken onu da anlatayım. Kaldırma kuvveti çok yüksek, oldukça hafif, akıntılı suda ve durgun suda inanılmaz derecede güzel aksiyon alıyor. Ve açıkçası yaptığım işin kaliteli olmasını istiyorum, güzel olmasını istiyorum. O yüzden zor da olsa, pahalı da olsa, maliyetli de olsa balsa ağacı tercih ediyorum ve saymaya devam ediyorum.
<laughs> Kapış kapış gidiyor.
Evet.
Oh, yorulduk be. Evet. Dök bakalım eteğindeki balsaları.
Son bir taneyi kaçırdım ve 499 oldu benim. <laughs>
Abo! Ya benden çok sayar dedim ama benim kadar çok sayamamış. Yani o kadar çok sayamamış.
Evet.
Şöyle ayağın dibindeki de ah,
Aa, 500. Tam 500, evet. Tam 500. Yakaladık.
sevgili kayınçom Tekin Ulusan 500 adet saydı. Burada 500 adet var. Bendeki rakam da ona oldukça yakın bir rakam. İyi saymışım. Ben de 490 saydım arkadaşlar. Yani ne yapıyor burada? Kaç adet olmuş oluyor?
490.
500 daha.
90.
990 adet burada balsa mantarı var. Kazanan arkadaşı şimdiden tebrik ediyorum. Belki yanlış bir iki tane kaçan olmuştur artık, kusura bakmayın ama ağızdan çıkan laf budur. Biz 990 adet olarak söyledik. Kazanan arkadaş da odur. O yüzden yapacağımız şimdilik bir şey yok arkadaşlar.
Evet. Hayırlı olsun. Güle güle kullansın kazanacağı hediyeyi.
Hayırlı olsun. Evet, kazasız belasız iyi günlerde bol trofeli avları olsun. Bizden bu kadar. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Selamlar, saygılar.
Hadi bakalım. Bay bay.
Bay bay.